Aşı insanları hastalıklardan ve hastalıkların neden olduğu sonuçlardan koruyabilmek için sağlam ve risk altındaki kişilere uygulanan tıbbi ürünlerdir. Bağışıklama aşıyla önlenebilir hastalıkların ve ölümlerin önlenmesi açısından en önemli toplum sağlığı müdahaleleri arasında yer almaktadır. Aşılı bireylerin oluşturduğu toplumların sağlık düzeyi daha yüksek olur ve salgınlar görülmez. Ülkemizde difteri, boğmaca, tetanos, kızamık gibi 13 hastalığa karşı rutin ve ücretsiz aşı uygulaması yapılmaktadır. Bunlar dışında grip, kuduz, HPV gibi hastalıklara karşı da aşılar mevcuttur. Aşılar da tıbbi ürün oldukları için diğer ilaçlar gibi bir takım yan etkileri olabilmektedir. Bu yan etkiler büyük çoğunlukla enjeksiyon yerinde oluşan şişlik, kızarıklık, ağrı gibi hafif yan etkilerdir. Bazı platformlarda yanlış bir şekilde sunulduğu gibi aşılar otizme, Alzheimer'e veya kısırlığa neden olur gibi ifadeler yer almaktadır. Fakat aşıların böyle bir yan etkileri yoktur. İnsan sağlığına zararlı maddeler içermezler. Aşılama enfeksiyon hastalıklarından korunmanın yanında bu hastalıklar nedeniyle oluşan sakatlıkların ve ölümlerin azaltılmasında en önemli toplumsal role sahiptir. Toplum genelinde aşılanma oranlarının düşmesi ise ne yazık ki yeniden salgınların görülmesine neden olabilmektedir. Aşılama ile ilgili daha geniş ve doğru bilgilere aile hekiminizden, toplum sağlığı merkezlerimizden veya Sağlık Bakanlığı'nın internet portalından, aşı portalı üzerinden ulaşabilirsiniz.